Arkadaşlar Mimarın Hobi Dünyası kanalından hepinize selamlar. Bugün maalesef çok güzel haberler veremeyeceğim. Arkadaşlar inanın saat şu an bu videoyu çekmeye başladım. Saat tam 5 ve ben 11.30'dan beridir bütün kafeslerimi dezenfekte etmekle uğraşıyorum. Arkadaşlar neler oldu? Şimdi şöyle göstereyim. Bakın peynirli arkadaşlar Pamuk Prenses'i ayırdım. Pamuk Prensesi arkadaşlar getirdim, buraya koydum. Burada gördüğünüz gibi. Birazdan bunların bütün sebeplerini anlatacağım. O jumbo kırığı dişimiz burada arkadaşlar. Buna misafir kuşumuzu gönderince büyük kafese alacağım. Şimdi idareten bu küçük kafeste duruyor. Yavrularımız burada arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Yavrularımız. 5 tane kaldı. Kısa sürede gönderilecek onlar da arkadaşlar. Tüyleri düzeldikçe. Bu biliyorsunuz ikinci katı almıştım. Pakize ile Deniz'e arkadaşlar. Sesim çok yorgun geliyor. İnanın bacaklarımda derman kalmadı. Yani neler yaptığımı anlatacağım size. Biraz daha sabrınızı rica ediyorum. Arkadaşlar burada da dişimiz ikinci yumurtayı yapmıştı. Şu an yeniden kuluçkada. Dolu mu boş mu inanın bilmiyorum. Yani o yumurtalar ne zaman geldi onu bile takip edemedim. Gerçekten iş yoğunluğundan yani sürekli böyle takipte de zorlanıyorum. Ve aynı zamanda da arkadaşlar sürekli böyle kontrol etmekte de arkadaşlar vakit bulamıyorum inanın. Şimdi arkadaşlar bunu neden yaptık? Ben karabenekten şüphelenmiştim. Arkadaşlar karabenek hastalığı, yani siyah benek veya karabenek her ne diyorsanız, hastalığı kuşlarda inanılmaz tehlikeli bir hastalık. Yani kurumadan bence daha tehlikeli. Bu nasıl bir hastalık? Çok özetle anlatacağım. Bu video karabenek hastalığını anlattığım bir video değil. Sadece şüphelendiğim için söylüyorum. Bir kere son derece çok kısa sürede ölümcül bir hastalık ve yavruları inanılmaz derecede kırıp geçiren bir hastalık arkadaşlar. Biliyorsunuz Pamuk Prenses'in önceki kuluçkasında da ölen kralla beraber bir iki tane yavrumuzu kaybetmiştik. Aslında o zaman da şüphelenmiştim ama çok böyle tespit edememiştim. Arkadaşlar yavruların sağ ayağının, sağ bacağının daha doğrusu, yani sağ bacağına yakın kısmında karnının siyah bir leke görüyorsanız yavrularınızda, bu bilin ki %99 karabenektir arkadaşlar. Karabenek safra kesesini iflas edip arkadaşlar kanın orada toplanması sonucu siyahlaşması, yani pıhtılaşması neticesinde simsiyah görünmesi ve bu deriye de yansıması, yani bu şekilde görünür. Safra kesesi arkadaşlar iflas ettiği için kuşumuz, yavrular özellikle kesinlikle sindirim durur arkadaşlar. Zaten o kursaktaki mamanın bir türlü erimediğini göreceksiniz. Ve gelişme de gitgide yavaşlar ve 1-2 gün içerisinde zaten kuş ölüyor arkadaşlar. Çok tehlikeli bir hastalık o yüzden.
Yani siz anne baba beslemiyor veya bakmıyor diye düşünebilirsiniz kuşlar gelişmediği zaman. Fakat bu eğer ki sağ ayağına yakın kısmında, karnının sağ ayağına yakın kısmında eğer ki siyah bir benek varsa bu kuşumuzun safra kesesinin iflas ettiğini gösterir. Ve arkadaşlar çok kısa sürede de öldürür zaten yavruyu da. Ben karabenekten şüphelendiğim için arkadaşlar tilosit dediğimiz bir antibiyotik aldım. Onu da şöyle göstereyim size. İlk dozunu arkadaşlar verdik. Yalnız arkadaşlar bakın şöyle söyleyeyim size, riski aldım. Yuvalıkların içine kadar yumurta veya yavru fark etmez. Yemliklere kadar, suluklara kadar, tüneklere kadar arkadaşlar komple kafesin tamamını arkadaşlar tellerini dezenfekte ettim. Arkadaşlar bunu da bir dezenfekte ilacı var. Onu da size daha sonraki videolarda tarif edeceğim. Yani anlatacağım. Neyle dezenfekte ettiğimi. O videoda görürsünüz arkadaşlar. Hemen sormayın adını. Gittim sabahleyin onu satın aldım. Komple arkadaşlar. Bütün kafesleri, yuvalıkları arkadaşlar, mamalıkları, tünekleri her tarafı dezenfekte ettim. Kuşların üzerine dahi sıktım. Yavrular hariç arkadaşlar bütün kuşlarımız o dezenfekte ilacıyla arkadaşlar dezenfekte edildi. Komple akıttım arkadaşlar aşağıya. Ondan sonra kuruladım bütün tel tel, bütün hepsini kuruladım. Yuvalıkların içerisini dezenfekte ettim. Yıkadım güzelce. Bütün yuvalık follukları arkadaşlar tertemiz yaptım. Şimdi bu neden böyle yaptım arkadaşlar? Eğer ki bu karabenekse yüksek ihtimal mamalıktan yıkadığımız, hani yıkarken çünkü aynı anda yıkıyoruz hepsini. Suluktan vesaire de diğer kuşlara da geçmiş olabilir. Çünkü hava yoluyla bile bulaşabilecek bir hastalık çünkü karabenek. Dolayısıyla arkadaşlar bu anneden veya babadan gelen bir bakteri, yani bu karabeneğe sebep olan, onu da size söyleyeyim. Dolayısıyla bunun ivedilik, yani çok hızlı bir şekilde tedavi edilmesi gerekiyor. Dolayısıyla biz de antibiyotiğimizi aldık. Tilosit arkadaşlar, şöyle göstereyim. Bakın. Bu Simtay toz halinde olabilir. Tilot veya Tiloy, tam bilmiyorum. Hepsi ana etken maddesi aynı arkadaşlar. Bakabilirsiniz. İlacın adını açıklama kısmına yazacağım. Merak etmeyin. Bundan arkadaşlar 1 litreye 1 mililitre. Yani şöyle göstereyim bakın. Gördüğünüz gibi 1 cc yani şöyle. 1 cc arkadaşlar. 1 litre yapıyorsunuz. Ben yarım litre yaptım. Yarım cc. Bütün kuşlar arkadaşlar dağıttım. Şu an yavrular dahil hepsinde şey var. Antibiyotiğimiz var.
Yumurta yapmaya engel değil. Yani diğer bazı antibiyotikler arkadaşlar yumurtlamayı direkt durdurur. Yumurta yapmaya engel değil kesinlikle. Yavrulu kuşlara da verebilirsiniz. Çünkü çok acil verilmesi gereken bir ilaç. Ve arkadaşlar 5 gün boyunca bütün kafesleri arkadaşlar bu şekilde bütün kuşlarımızı ilaçlamış olacağız. Antibiyotik tedavisiyle tedavi etmiş olacağız. Dezenfektana karşı hiçbir dayanıklılığı yok. Hemen o bakteri ölüyor dezenfektan sayesinde arkadaşlar. Antibiyotiklere dayanamıyor fakat güzel beslemezseniz akabine tekrarlama olasılığı yüksek bir hastalık. Dolayısıyla arkadaşlar biz de güzelce besleyeceğiz kuşlarımızı, tedavimizi yapacağız. Bakın arkadaşlar bu kafeslere kadar, mamalıklara kadar, suluklara kadar salmayı da arkadaşlar komple yıkadım. Bu kafesimizi de yıkadım. Misafir kuşum şu an benim arkamda, görmüyorsunuz siz onu. Onu da arkadaşlar 2-3 günde tedavi edip sahibine teslim edeceğiz. Daha sonra buradaki kuşumuzu o silindir kafesime alacağım. Biraz daha geniş o kafes biliyorsunuz. Vallahi Pamuk Prenses istediğin kadar bağır burada. Seni tedavi etmeden tekrardan eşe atmayacağız. Yani ayırdıktan sonra biliyorsunuz bir süre Pamuk Prenses bağırıyor arkadaşlar. Eşini istiyor. Eşini istiyor. Arkadaşlar çok yorucu oldu benim için gerçekten. Bütün her tarafı yıkadım. Her tarafı temizledim. Bakın gördüğünüz gibi her tarafı arkadaşlar o dezenfekte ilacıyla temizledim arkadaşlar. Hiçbir yer kalmadı, dokunmadık. Sadece şu belki masanın ayaklarını falan belki bir daha silerim. Bu masanın üzerine kadar bunun altında biliyorsunuz bir örtü vardı. Onu bile yıkadım arkadaşlar. Her taraf tertemiz oldu. Korktuğum bu takım da arkadaşlar. Bu takımda bakayım. Çok şükür yumurtalarına falan zarar vermemiş. Çünkü aldım arkadaşlar bu yumurtaları başka folluğa, başka yuvalığa kaydırdım. Yani o derece riski aldım. Çünkü kuşlarımıza olası bir bulaşma durumunda arkadaşlar bu sürekli devam edecek. Ben Pamuk Prenses'te göğüs kemiğinde de sivrilme gördüm. Herhalde yani eğer ki karabenek bakterisi yoksa farklı bir bakteri var Pamuk Prenses'te. İnşallah tedavi edeceğiz arkadaşlar. İnşallah toparlayacağız kümesimizi. Tekrardan eski sağlığına kavuşturacağız. Açıkçası o kadar bunaldım ki yani şöyle Pamuk Prenses'in son yavrusu öldü zaten. Yani onu da size söyleyeyim. Yani yuvaların içerisinde kalan her kuş, her yavru arkadaşlar ölmeye mahkum. Eğer ki karabenek rahatsızlığı sizin kafesinize de bulaşmışsa eğer. Çok tedbirli, çok temkinli davranmanıza fayda var. İnşallah hiç kimsenin başına gelmez. Çünkü inanılmaz tehlikeli bir hastalık. Yani sonuçta Pamuk Prenses'in arkadaşlar kuluçkasını doldurduk. Dondurduk arkadaşlar. Durdurduk. Ne derseniz. Burada tabii peynir için çok tedbirli olmak lazım. O bakteri peyniri de geçmiş olabilir. Dolayısıyla arkadaşlar komple 5 gün bütün kafeslerde burada, burada, ondan sonra alttaki yeşillerin kafesinde, yavruların kafesinde, burada jumbo kırığı dişimizde, Pamuk Prenses'in kendisinde arkadaşlar filosit dediğimiz antibiyotiği vereceğiz 5 gün. Arkadaşlar bu tedavi çok uzun sürecek. Yani size de onu söyleyeyim.
Yani probiyotik, B vitamini, arkasına arkadaşlar takviye edici diğer gıdalar, ek besinler. Onları vereceğiz ve kuşlarımızı arkadaşlar varsa vücudunda o bakteri tertemiz yapacağız. Ve yaz döneminde de arkadaşlar bu karabenek kürünü yazında uygulamayı düşünüyorum. Onları da size paylaşacağım yani videolarımda. Karabenek kürü yapmayı düşünüyorum çünkü inanılmaz tehlikeli bir hastalıkmış. Yani kaç tane yavru kaybettim Pamuk Prenses'in. İnanın yani 4-5 tane olmuştur sanırım. 4-5 tane yavrusu arkadaşlar peş peşe öldü. Belki yumurtanın içerisinde ölümlerin sebebi de bu bakteriydi. Bilemiyorum. Ama inşallah bakalım yani tedbirimizi alacağız. İnanılmaz temiz bakıyorum. Sizler de biliyorsunuz ama demek ki geldiği zaman da geliyor arkadaşlar. Bu pis ortamlarda, temiz olmayan kafeslerden bulaşabilen bir hastalık. Arkadaşlar karabeneği çok detaylı anlatacağım ileriki videolarda. Bu videomuz bu kadarlık olsun. İnanın o kadar yorgunum ki şu an ayakta duracak bile takatim yok. İnşallah daha güzel videolarda, daha böyle neşeli, daha böyle moralli videolarda arkadaşlar, sürpriz güzel videolarda buluşmak, görüşmek temennisiyle diyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hayırlı, bol bereketli üretimleriniz olsun. Hoşça kalın.